Xwedê heye yekî ey min e. Ey YARGIÇ bise ez ê bêm. Ez ê bira deh heb kalbim ellerinde ya bavên kalbim ellerinde.
Musab. Weda Musab nas kir? He?
Musab na, me Musab nexistibû bire. Musab yasax bû.
Qehwe pîs ya. Na da şikila wellahî.
Duman eyle heke.
Duman.
Kî lê dixê hadê?
Dayı kam yekî lê xinê.
Şarkıya me lêxe.
Ma lêxe wata.
Şarkı ji me lêxe.
Belki dijek yekî dayı.
Deqale heye.
Na wela lêxe birê min, çi ji me lêxistin.
Sê, erê. Weda lêxe. La da lêxe wa Abdullah Beştego.
Pir pir me bekletmiş kir abla ya.
3. Abşu dayı açtı.
Apıf.
Çitosan ki dabam da
Ez de çitoz deyin pervi erîti.
Ama ne abi man kerem jî bixwin ma.
Den cemi.
Abra viyaş dayı rebe. Dayıcım eşli miydi? Dayıcım bu da bira viyaş da rebe.
E bate ve şe çiko rebe şe.
Ha korkarı çocuk olmaz. Canla. Dayıcım çima YouTube?
Çitosa deyin pervi, pervini ve çitosa.
La la bise te çito sakra bise la.
Hadi kero
Bise alem alem takiye yati la. Bise la o da bildirim bildirim jetin o da takhir.
Osê me daha danî birê min. Hadi çûçik tabii ki. Ama
Tu bi xêr hatî.
Abi elim tun ya.
Oda olaymış. Oda ne be lan?
Dayıcım elin.
Dê bak Xudaya Hüseyin. Ama bu siyah Hüseyin mi?
Dayım çiftê te min pir xweş bijim. Ez çift okeyim boşe.
Çiftê me hep peşeş hemen de.
Dayı var ya zaten.
Ee,
Oo hey hey la adam.
Kim atıyor?
Ay çağı cira şartı.
Hey çaçi
Bi xêr hatî, bi xêr hatî.
Vedat abi.
Vedat bîrê davê.
Oda da beş zaten dayı.
Ben de kişan tu.
Dayı de bir şey. Sen ne düşen
Semira, Semira. La bise te çend eba bikişînî min heye ma.
Tamam fazlalık. Biz var. Biz var.
Hadi bir beğenelim yayın bir yükselsin. Niye yayın bugün böyle?
Fazlalıkçı yeter.
Çima çima babacım? Ne var? Ne babacım?
La ilahe illallah.
Tartışma abi.
Ne cari bir kadiye takviye birkaç
Oraya da mı kadın ki
La abla bana hoş.
Pir xweş wî. Çawa
Eyvallah Cortez, eyvallah abim Allah razı olsun. Ama ban yiyor, ban yememek için chat bu görevi her gün tamamlamamız lazım. 55 tane kalbim ellerinde.
Bir abi icat var kadar Hüseyin. Yusuf da.
Başka ne kimin? Nakon zede sanki.
Ama kabre vedat xuya.
Ne acaba bana bula?
Uçaraş.
Ama dinam vallahi.
Ha, benzer yok ki.
O dayı işte dur sadece.
Çünkü birazdan yine ban verecek chat.
Ama bilmiyorum.
B ligine yükselmem lazım.
Abla dakika ki hazır razı mı ya dakika ki?
Ondan dolayı. Yoksa bugüne kadar hiç ben jeton falan istemedim biliyorsunuz. Benim çiftim varsa çok güzel olur.
Wow.
He abla şakayalım.
Mesela çiftem derkevin.
Babi. Bak.
He?
Bak çifte bak, çifte bak.
He?
Te çaram raştı.
Valla çimal alem nereye?
Wele seta diyor.
Xwedê nekelo.
Şeş.
Tamam süper.
Şeş hebin.
Tamam bes. Semira, Semira.
Vela can çuya wala boş bir devam.
Wele çû wele.
Dayıcım. Ya gole de çawa ica.
O da zivan tahba müsaade tagaş medu.
Avşta viyaj mervek dayı.
Tamam. Ne be Xwedê sultanê.
La ilahe YouTube daha iyi. YouTube'a geçeceğiz şimdi.
Heştê.
Bak chat D2 ligindeyim bak görüyor musunuz? Bunu B yapmamız lazım B. Ha beraber destek çıkmamız lazım.
Hello.
Devek bidmi guhne xalo.
Sıraki?
Dayıymış.
Öyle bir şey.
Hadi dayıcım defek bidmi.
Yeki var ama da ya. Yeki var. Bilmem ne.
O da stakşan.
YouTube adı da YARGIÇ chat. Abi.
Seka. Kaydı bakın zuzu.
Tu mate hin veki.
Ka.
Oho ya bu olmadı böyle.
Tamam çocuk mu? Şimdi bahal kılalım.
Bizim marka.
Bunu hiç sevmedim ya. Bu gelmeseydi keşke ya.
Sebab.
Valla la.
Kay kaçı burada.
Ona sezda da bin o da.
Valla la.
Kay kaçı burada.
Ona sezda da bin o da.
Vaki de taş gitmiyordu ki başka yoktu ki. Afiyet olmasın. La ilahe illallah. What that? Wana bişkin heya. Mala wa dani orta masela wa diçi ya rali ya ki ki abla rali. Babi çıka vet xubis ki. Ya rali. Vadat babi. De bitani basa.
Müddet ve taş.
Karoli
Bizim marka biz çiğ ben öyle.
Ananı avradını onu atmasaydım bitmişti. Chat onu atmasaydık bitmiştik chat.
Wala haşar spor. Sebab.
Dayıcım Kur'an zatkim.
Evet. Bakın bakın kadım.
Tur yetişmiyor değil mi bana?
No. Ne gün sultan mandaj işte.
Biraz sultan yemesi hiç.
Kaçan çi be bundan?
Şeş.
Şeş. Taştı koyas kapla.
Ne çar?
Biliyordum onu çekeceğimi ha vallahi biliyordum.
Tamam.
Biliyordum.
Tamam.
Beş.
Yaşamak istersen. Beşleri çift abi bunu atabilirdim de yüksek açmak için 5 sayı daha. Bugün mü? Yetişmiyor mu bana?
Ne o da ne yetişmiyor.
Yarali. Bana yetişse bitiyor maç chat okey min yer. 16.
بس هذا يوم مع حسين دقائق تسوي.
10, 20, 30, 36, 41, 43.
44
44 pardon 45 açar.
O sahte o keçi var lan.
Çiğdem kuru.
Çare şaka gelse lan. Hadi.
Ve Wi-Fi'ye ne bağlı buna? De Wi-Fi'ye bağlı dedi.
He.
Vi evir.
He.
Derkevi ma kasmış dikvi.
Kapat ki maça alaka
Normal şarkıyı xolik. Ne internete xolik. Pır kasmış dikvi yani deri girtin ya.
Hadi ya ne 7 7 14.
Mesela internet.
14. 6 daha 20.
Avantaj oldu.
20.
Avans bu ya. Ben ne diyeyim?
20 31 34.
Geldi mi chat?
34 ablam. 34 34 66 68 ne?
8.
Baş ben sen. Bu şaşak kitap bakalım.
Eyvallah Gökhan abi afiyet bey eyvallah oldu. Tamam geldi mi? Tamam.
لو انا وضعت مكاني ما اخش بدم يا. من قيمة يا.
Belki sen konuşacağım. Eta 31, eta 34.
60 68 mi bu?
Yine dondu. Nereden niye yine dondu ya?
Ne kadar
Her defa ne 400 var. Abi içmem. Eyvallah Gökhan abi. Abi vallahi jeton mecburidir chat B ligine yükselmesek ban verecek. Bilginiz olsun.
Dayı hatta.
Yayın akışı nasıldır Kurtu?
Dayı
Başa tamam. Süper.
5.
İnşallah.
Ticaret çi bu abi. Ticaret ihtiyaç
Evet bu çift. Yanında sultanı olmayınca. Yanında sultanı olmayınca. Sultanı vermiyor.
Günece ya bu.
Sultanı vermiyor.
Adım yazar sultanın amına.
Kim atıyor?
İşte adım yazıyor sultanın amında.
Biraz abi.
İşte bir lazım radyo.
Bir işte lazım öteki Ali. Mala bir manı la o.
Abi işte
Ama Kur'an şey zaman o kikme bu da.
Bana ولا ألم هذا. Ama şöyle
İnsaf yok, vicdan yok sultanede.
Korto abi YouTube'a gel, YouTube'a. YouTube'a gelin chat. Sıkıntı buradadır muhtemelen.
Bari bu şey ya. Benim pir hoşta da usta. Ancak zaten bir ya hem bebe
Orada yazamıyorum. Niye orada yazamıyorsun? Abi burada ben kapatmasam da 5 dakikaya ban ver.
Haşırta 3 kimse neye bırakıyor.
Şilave. Şilave.